Bir refakatçiyle birlikte iki kart oyuncusunu, ilk turumuz kart turumuz efendim. İki kart oyuncusunu salonun dışına alıyoruz. Bir refakatçi alın abi, aldınız mı? Bir refakatçiyle gidiyorlar çünkü provayı kapatırım.
Ayhan, provayı kapatır mısın?
Çünkü burada konuşulanları duymadıklarına dair hepimizin ikna olması için sizlerden birini gönderiyoruz aşağıya, birlikte eşlik ediyor ve sonra tekrar gelecek umarız. Gelecek kendisi. Umuyoruz gelecek. Mutlaka gelecek. Ee, evet. Kart turu, altı tane gündelik alelade cümle alacağız. İkisi soru olmak üzere, soru cümlesi olmak üzere. Bunları birer kağıda yazacağız. Üç üç arkadaşlarımıza vereceğiz. Sonra sizlerden bir yönelim alacağız. Doğaçlama başlayacak. Oyunun herhangi bir yerinde ben isim söyleyeceğim. İsmini söylediğim kişi cebinden kartını çıkaracak. Cümleyi okuyacak ve doğaçlamayı yedirecek. Performansımızın özelliği bu efendim. Buyurun, alan sizin, cümlem var diyen.
Marş motoru yanmış.
Marş motoru yanmış. Gündelik istiyoruz. Alelade, basit, sıradan. Evet, marş motoru.
Kırmızı kazak giyeyim mi?
Kırmızı kazak giyeyim mi? Derin bir sessizlik. Derin bir sessizlik var. Evet, derin bir sessizlik var. Buyurun. Efendim? Bileti hangi güne alayım? Bileti hangi güne alayım? İki soru cümlemiz oldu. İki normal cümlemiz oldu. İki normal cümle daha.
Ben annemin evine gidiyorum.
Ben annemin evine gidiyorum. Umarım her gün bunu söylemiyorsunuz. Ben annemin evine gidiyorum. Buyurun. Masa örtüsü battı gene. Gene battı masa örtüsü. Evet, altı cümlemiz oldu. Biraz cümleden Ben hatırlatıyorum. Bileti hangi güne alayım? Derin bir sessizlik var. Marş motoru yanmış. Kırmızı kazak giyeyim mi? Masa örtüsü battı gene. Ben annemin evine gidiyorum. Alıyoruz arkadaşlar içeriye ve performansımız başlıyor. Onu biz halledelim. Dilek iyi. İyi yetiştirmişim valla. Biz de uzatmaya çalıştık ama derin bir sessizlik oldu. Aklınıza gelen ilk şeyi söyler misiniz?
Aşk.
Aşk. Vay. Hep birlikte beşten geriye doğru sayıyoruz ve performansımız başlıyor efendim. Beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Gecikmedim ya.
Yo, gecikmedim, bekliyordum.
Bütün taşlar bitmiş.
Evet. Psikopata bağladım, hepsini teker teker attım. Sıkıntı işte.
Timuçin, midyenin güzelliğine bak.
Burak!
Ne kadar güzel değil mi? Kalp şeklinde. Ya da her şeyi kalp şeklinde mi görüyorum artık?
Kırmızı kazak giyeyim mi? Ha? Belki kırmızı giyersem sen de beni kalp gibi görürsün.
Kayahan'ın da öyle bir şarkısı vardı.
Ne gibi?
Kırmızı kazakla ilgili ama hatırlayamıyorum şimdi.
Kaya'nın şarkılarının problemi o zaten. Hep unutuluyor. Ah, ah.
Bileti hangi güne alayım Timuçin? Ha?
Yarın sabah gidelim buralardan.
Neden bize buralar dar geldi Timuçin?
Taşlar bitti ana. Biraz daha taş, atacak taş olsaydı oyalanırdım ama bittiler. Gitmemiz lazım.
Ben annemin evine gidiyorum.
Ne oldu lan, ne yaptık şimdi? Romantik romantik taş attı bak, her şeyi yaptım.
Korkutuyor. Bu kadar mutluluk beni korkutuyor.
Burak.
Her şeyini çok seviyorum. Kaşını, gözünü, bıyığını, sümüğünü, her şeyini.
Marş motoru yanmış araba. Ama yine de buraya geliyorum, taş atıyorum. Kırmızı kazaklar giyiyorum.
Motorunu da seviyorum.
Böyle boğulu boğulu ufka bakıyorum. Çatladım lan romantizmimden. Allah Allah ya. Yeter. Çalma sen de dındırı dındırı müziği.
Nasıl olmuş battı yine. Dayanamadın değil mi? Bozdun ağzını yine.
Bozarım tabii. Anam ananı git ananın evine git ya. Ananı da al. Ananı da al, alın gidin ananı da ya. Yarın o bileti hem ananı al hem kendi ananı da al git ya.
Hani buradaki taşlar bitmişti, hani başka yerlere gidecektik.
Bitti bitti. Bir, keşke bir taş olsa da koyuversem sana. Gel ya.
Timuçin!
Buğulu buğulu bak bak dedim, buzağa döndüm böyle kırmızı. Nedir kardeşim? He?
Giderim bak.
Git ya git.
Bak gidiyorum.
Ya sıktım seni ya. Bıktım ya. Her sabah her sabah sahile gel arkadaş. Bir, tut buraya bir tane müzisyen tut. Çaldır
Bilerek mi yapıyorsun Timuçin? Bir hastalığın mı var?
Burak.
Doğru söyle. Bilerek mi yapıyorsun tatlım? Beni çok kırdığının farkında mısın?
Derin bir sessizlik var. İçimde derin bir sessizlik var.
Ne olur söyle Timuçin. Lütfen. Hayır! Hayır!